Peki. Bu dediklerini yedik yuttuk diyelim ha? Şehir mobese kaynıyor avukat. Telefon nereye gitsen iz bırakıyor. O akşam babanın başka yerde olduğu ispatlanınca ne yapacaksın?
Güleceğim sadece.
Sen bizimle kafa mı buluyorsun lan?
Boşuna E T S kayıtlarıyla falan uğraşmayın sayın savcım. Benim babamın kendi jammer'ı var. Yani karda yürür, izini belli etmez. Ama siz bunu bilmiyorsunuz galiba, gözünüzden kaçmış. Gerçi siz de haklısınız tabii ki. Yani son dönem aşk meşk ilişkileri tabii hayat zor.
Ne diyorsun lan sen?
Kötü bir şey demiyorum sayın savcım. Yani abi kardeş ciddi kayıplarınız oldu tabii ki. Flurlaşmış her şey. Burnunuzun ucundaki katili göremiyorsunuz.
Görüyorum lan, katil sensin. Yalan söylediğini biliyorum çünkü baban o gece benimle birlikteydi.
Oo. Tamam savcım. O zaman bir ifadeniz yeter. Söyleyin o akşam babamla neredeydiniz? Olsun bitsin. Evet. Sanırım benimle işiniz bitti. Artık bundan sonra sizin ve babamın ifadesi çok daha önemli, değil mi? Kolay gelsin.
Ben sana gidebilirsin dedim mi? Geç bakalım şöyle.
Ne yapıyorsunuz?
Oyun mu? Bize uyar. Yalan mı? Alasını söyleriz. Sıkıntı değil. Avukat. Buradan öyle elini kolunu sallayarak çıkmak yok.
İfademi verdim, hakim de serbest bıraktı. E, tutamazsınız beni burada.
Öyle mi? İzle ve gör bakalım. Buraya bakın çabuk! Eren!
Sayın savcım.
Eren uyuma! Savcıya saldırıyorlar içeride.
Savcım. Lan sen ne yapıyorsun lan? Savcıya Hı?
Al şunu içeri, elimde kalacak. Bu yaptığının bedeli ağır avukat. Adalet yakanı bırakmaz. Al içeri. Elimde kalacak.
Savcıya saldıracak kadar gerizekalı değilim. İstiyorsanız kalemine sorun.
Rıdvan.
Savcım ne dediyse doğrudur.
Ne? Yalan söylüyor kumpas.
Ulan senden hala kumpasçı mı var yılan? Ay! Ne oldu? Acıttık mı? Özür, çok özür. Kusura bakma. Yürü lan yürü.
Oyun oynuyorsunuz bana. Oyun
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz oğluma?
Hanımefendi müsaade.
Emirleriniz savcım.
C M K doksan. Emrime bile gerek yok. Al içeri.
Saçmalık, ben bir şey yapmadım.
Laçi? Nereye götürüyorlar oğlunu?
Ne oldu? Patladı mı teker?
Açma ağzını, açma.
E işte akıl olmayınca ne yapsın sakal?
Hadi yürü, bizi çağırıyor. Gerçekten saldırmış olamaz mı?
Ee, kiminle dansa kalktığına dikkat edeceksin.
Ne yaşadık şimdi biz?
İfadesi alınırken saldırdı. Gözaltına alındı. Yaşadığımız şey bu. Sanırım ispat edebilmişimdir niyetimi ha Ilgaz? Olmadı mı? Memnun edemedik mi seni? Anladım. Hala aynı noktadasın.
Yok, hayır hayır. Kabul ediyoruz. Ilgaz da kabul ediyor teklifini.
Oo, hanım cevval çıktı. Hı? Evde otorite belli oldu.
Demin tartaklanan biri için ne kadar da neşelisin Pars.
İşe koyulabilir miyiz lütfen?
yirmi dört saatimiz var. Engin'in gözaltı süresini uzatamayız. Uzatırsak yakışık olmaz, sorgulatır. Hemen Engin'in savunmasını zayıflatacak bir şeyler bulup çıkarmalıyız. İş bölümü yapalım.
Tamam.
Tamam, ben Engin'in hastane palavrasını çürüteceğim. Siz, gerçi emniyette güzel bir ittifak kurdunuz. Ben şimdi sizi bölmeyeyim. Siz oradan yürüyüp devam edersiniz. Tamam mı?
Tamam, Engin'in doğrudan olayın faili olduğuna dair kanıt bulacağız.
Şahane. Aklın yolu bir olunca nasıl da şiir gibi akıyor plan. Değil mi savcım? O zaman herkes işinin başına.
Ne var? Ne, ne, neyi sorguluyorsun?
Kebapçıya.
Eren az daha bas ya.
Ilgaz savcım niye gelmedi?
Senin o katır inatlı arkadaşın bu sefer de Pars'a takıldı çünkü.
Nasıl ya?
Nasılın var Eren ya? Orada takılı kaldı arkadaş. Pars'la konuşacak herhalde. Boş ver ya, biz işimize bakalım.
Tamam tamam, ben öylesine sordum. İknaydım zaten ben.
Ha? İşte budur ya. Budur, doğru tavır budur. İkna olacaksın arkadaşım. O ne öyle ya? Böyle hayat mı geçer? Allah etrafındakilere sabır versin vallahi.
İyidir Ilgaz savcım. Vardır bir bildiği. Deyip konuyu kapatıyorum ben burada, tamam?
Allah beni bozar. Hayat kısa, günler daha da kısa Eren'cim.
Hoppa! Kraliçe arı. <laughs>
Yemeyeceğiz bir şey.
Tabii savcım.
Eyvallah. Anlat Pars.
Neyi?
Derdini.
Tek derdim işimi layıkıyla yapmak.
Neyse karın ağrın. Anlat rahatla.
Bu kadar şüphecilik insanı yıpratır ya. Bir rahat olsana. Güven meslektaşına.
Burnun yere düşse eğilip almazsın sen Pars, ne iş?
Yok bir şey.
Yemediğimin farkındasın değil mi? Gözünü kaçırman bile ele veriyor seni. Hatta suçlu psikolojisiyle inadına gözümün içine bakma çabanı da görüyorum.
Erguvan dosyasından başka derdim yok.
İşimiz çok, vaktimiz dar, oyalama beni dökül.
Ben karşına vekaleten başsavcın olarak çıktım. Resmi bir talepte bulundum. Yardım istedim, el uzattım. İstedim ki birlikte bu dosyanın içinden çıkalım. Ama sen yok. Hep bir niyet okuma peşindesin. Derdin ne benimle anlamıyorum ki.
Seni çok iyi tanıdığım için olabilir mi? Sen de beni bilirsin, Tonga'ya düşmem. Bu nasıl söyledin? Birlik olalım. Amacımız ortak arkadaşlar, bir türkü söyledin, kulağımı tırmaladı. Sevmedim. Ya gizli ajandana hizmet edecek bir şeyin peşindesin. Ya da kuyruk fena sıkıştı. Hangisi Pars?
Hiçbiri.
Öğreneceğim biliyorsun değil mi? Niyetin neyse peşini bırakmayacağım, dibine kadar öğreneceğim Pars.